Merhaba değerli arkadaşlar. Twitter'da hissediyoruz hesabımdan Yutan Boğa'yı size anlatmıştım. Bugün de YouTube üzerinden Yutan Boğa mum formasyonunu size aktarmaya çalışacağım. Çok sevdiğim formasyonlardan biri. %70'e yakın başarı ihtimali var ve gerçekten iyi bir yükselişin de habercisi diyebiliriz bu anlamda. Haftalık olarak Türkiye Sigorta'ya bakıyor olacağız. Haftalık grafikte dediğim gibi bir düşüş trendini burada görüyoruz. Baktığımız ilk şey düşüş trendiydi. En az 3 tane kırmızı mum. Düşüş trendinin son mumundan sonra gelecek mumun yeşil olması lazım. Birinci koşul bu. İkinci koşul bu yeşil mumun kendinden önceki mumu kapsaması. Yani nasıl? Altından açmış, üstünde kapatmış. Yani baktığımız zaman özellikle burada şunu belirtmeliyim. Yutan boğada sadece gövdeye bakıyoruz. Kuyruklara hiç bakmıyoruz. Gövde, yeşil gövde, kırmızı gövdeyi kapsıyor gördüğünüz üzere. Ya aynı hizada da başlayabilir ama üzerinde kapatması gerekiyor. Ya da alttan başlayıp üzerinde kapatabilir. İşte biz buna kırmızı mumu yuttuğu için yutan boğa diyoruz. Yutan boğanın önemli noktalarından biri aslında şu. Baktığımız zaman kendisinden sonra gelecek mumla beraber teyit alması. Önceki formasyonlarımızda da teyiti bekliyorduk. Teyit alması birinci önemli nokta. İkinci önemli nokta da stop loss noktası. Şunu söyleyeyim önce. Yutan boğa mumunun en dibi, kuyruğun en dibi stop loss noktasıdır. Eğer buranın altına düşerse hisseyi satıp çıkmak gerekir. Daha fazla düşebilir çünkü dibinin nereye gideceğini bilemeyiz. Teyit noktasına gelince de teyit noktasında da bir sonraki gelecek mumun minimum bu seviyede açmasını bekleriz. İstisnalar zaman zaman olabiliyor. Yine de girilebilir. Stop loss noktasına gelmediği sürece çok da sorun yok diyebiliriz esasında. Baktığımız zaman bu hissede de teyit noktasından aldınız diyelim. 1.64. Şuradaki ilk sinyalle de sattınız diyelim. Burada da 1.90'lara gelmiş. Yani yaklaşık olarak şöyle söyleyebiliriz. 4-5 haftada hisse size yüzde kaç diyebiliriz? %15 ile 20 arası kazanç sağlamış. Bence gayet iyi bir kazanç, iyi bir oran. Yani yutan boğa ile ilgili söyleyeceğim kritik noktalar bunlar. Çok uzun tutmamaya çalışıyorum videoları zaten. 3 ila 4 dakika arasında tamamlamaya çalışıyorum. Çok kısa tekrardan özet olarak şunu vereyim. Bir düşüş trendi arıyoruz. 2, son mumdan sonra gelecek mumun yeşil olması gerekiyor.
Üçüncü noktamız sadece gövdelere bakıyoruz. Teyit için bir sonraki mumu bekliyoruz. Stop loss'umuz da boğa mumun en dip noktası, kuyruğun gördüğü en dip nokta. Bol kazançlar diliyorum. Herkese güzel bir 2020 senesi diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.